Bugün de Ansan'dayım.
Yukarıda.
Resim sergisini geziyorum. Şöyle size de göstermek istedim çünkü çok ilgimi çekti.
Neyse.
Fotoğraf çekimleri.
Bir kanca gibi bir şey var.
Öyle.
Altta işte kanca var. Şey yapmış.
Ne yazmış? Memleketimi seviyorum.
Oturmuşlar.
Evet, Nazım Hikmet. Burası Antalya Konyaaltı.
Buralar kalmamış herhalde.
Burası Antalya Termessos.
Diyarbakır'daki bit pazarı falan
Tabii tabii.
Uçurumun kenarında oturmak.
hala var mı?
Yok bu hem de ya 1500'de gittiğim zaman ki bu. Şimdi oralar bu şey var ya, bu
Burası Antalya Bakırtepe 2006. Akım var.
yani şu meşhur hani kurşunla öldürdüler ya.
Güneşe akın, güneşe zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Dört ayaklı bina.
Dört ayaklı minarenin yanı o.
Hmm. Yeni bitti mi? Oralarda öyle bir şey yok. Dört ayaklı minareyi falan
Yok tabii tabii. Yok baksana 84.
Bunun da şeysi Bitlis 2006.
84'te.
Kıraç toprağın kaderi. Toprak Kıraç, evet. Çok güzel çekilmiş.
Bunların hepsini biz yaşadık.
Şanlıurfa 2006 Üniversitenin kapısına poz veren bisikletli.
Doğusunda, batısında, bitlisini de bu hepsi bizim yaştakiler yaşadılar.
Gördüğünüz kadar.
Seferihisar 2011 Yavaş şehir ve pazarda
Çok başa.
Ama yani o yaşanmışlık bizi
alışveriş.
Ve biz arıyoruz.
Burası bayanlar oturmuşlar.
İnsanlar arıyoruz. İnsanlar
insanlar yani
Üzümlü Pınar, Bucak 2003
kötüler de var
sen ne
Sohbet eden
insanlar.
kadar iyi olursan ol, eğer karşındaki adam kötüyse veya çocuksa
üç kadın. Evet.
başlayamazsın. İyilik biliyorlar.
Kötü insanlar da var ama iyi
Çocuğun gözü
Ay
insanlar da var.
kırmızı olmuş.
Allah yalvarıyorum, ne olur Allah'ım beni kötülerden uzaklaştır.
Burası anne, baba ve çocuk hastanede acıyı çekebilmek bir başına.
Çünkü ben kötü düşünmüyorum. Yalvarıyorum, çıkarım onlar bana da
Tabii tabii. Ama merak etmeyin. Şuradan şurada merak etmeyin. Hiçbir zaman, hiçbir zaman insan
Çok acı.
Yansımalar.
şimdi
Şu yansıma da çok iyi.
Burası Bayramiç 2007 Patlak top, sımsıkı sarılı çocuklar ve köşede kalmış
Yalan dolan, para uğruna, yalan dolan, para uğruna,
ama
yalnızlık.
kimse yetinemiyor, elindeki diyorlar.
Çocuklar ve yalnız kadın.
Yani
Burası neymiş? Ansan Sanatçılar Derneği.
Evet, ettik ama biz her gün fikir değiştiriyorlar. Ailelerimiz istiyorlar, efendim, kaynaşıp oturuyorlar. Nasıl bir hayat?
Öğreneceğiz, hep beraber öğreneceğiz.
Aynen.
Yalan haberler dinleyince çok moralim bozuldu. Ben de hani yalan yalana karşıyım ben yalan.
Ya hepimiz karşıyız.
Ya.
Yalan. Yalanı hepimiz.
Evet, burası da Antalya Sinan Değirmeni 2011 ilaçlama sonrası eve dönüş.
Ha. Kendi adımı
Sera ilaçlamışlar tarlayı. Eve dönüş ama mutlular, yüzleri gülüyor.
Ama çok güzel. Benim mezarına gittim ben Rusya'da.
Şanlıurfa 2006 rengarenk giysilerle sarı ve pembe yazmalı iki kadın ile
Gerçekten bak. Mezarına gitmiş bak arkadaşlar.
Gittim ben Amsterdam'a, Rusya'ya gittim.
ceketli adam.
Bayağı yerler gezdim ama ben Rusya'yı çok beğendim.
Ayvalık 2007 belediye bandosuna saksafon çalan üçlü.
Çok sanat var. Sanat olarak hani Paris'te evler var, onlar ama sanat olarak Rusya'yı beğendim.
Küre yolunda 2002 küçücük bir kasabada her türlü bisiklet malzemesinin bulunabileceği dükkan ve sahibi.
Bilmiyorum siz de gittiniz mi? Sanat olarak.
Sen de gittin, sen de Nazım'ın şeyini gördün.
Gittim canım. Hatta orada sorduk yeri neresi diye. Oradaki insanlar Kasap
Burası da Ağrı Dağı 2004. Ağrı Dağı'nın eteğinde çimlere oturmuş beş arkadaş mutlu bir şekilde sohbet ediyorlar.
O Rusya'nın demir petrosu nasıl bir adam? Adamlara topluyor, pisliği açıyormuş, her türlü satıyormuş, gülüyormuş.
Siirt 1984 anne, baba ve çocuk uğraştık korumak için onları, onların güzelliklerini
Öyle bir teknoloji nasıl bu şey en aşağıdaki yukarıya suyu veriyor sarayında.
Kuşun değirmeni konuşurken çocuklar vardı orada.
Lepara'dan.
Bizim kuş dünyası böyle mi dediler ki hayır değil dedi.
Ha, şurası da güzelmiş.
Kuş dünyası dediler.
Urganlı Köy Okulu ve öğretmeni.
Kuş dünyası değil.
Şöyle.
Oradaki çocuklar güldüler ama.
Kiminin önlükleri yok, kiminin var.
Ama o demir petrolün sevgilisi neyse bir suyu göndermiş de oradan bir şeyler getirtirmiş.
Korkuteli 2006, 5 arkadaş ve güneş gözlüklü çocuk.
Anılar unuttum da Türkiye'den getirtirmiş.
Diyarbakır 1984, Bit Pazarı.
Türkiye'nin uçak şirketi battı.
Ne battı?
Uçak şirketi.
Ha, uçak, ha, tamam.
Evet, o 2016'da gittik. Orada 2017'de.
Taraklı 2005, Düşünen Adam.
Güzel oraya.
Pazar gideceğiz. Yok.
Gerçekten çok beğendim.
Yürüyerek yaptılar.
Pegasus doğruydu.
Hocayı tanıştım.
En sonunda vatan şirketi, vatandaşlarını Antalya'dan geliyor.
Hocam emeğinize sağlık. Hepsini çok beğendim. Video çektim.
Yaşasın.
YouTube kanalım var. Herkes görsün.
Boş uçak bindirip getirmek istemişler.
Ay, teşekkür ederim. Ziyaret ettiğiniz için
O boş uçağa
Evet.
teşekkür ederim.
3-5 kişi bindik.
Sizi tanıyabilir miyim?
Geldik arkadaşlar.
Tabii ki. Ben Profesör Doktor Hilmi Uysal.
Öyle kurtardık.
Ben bir nöroloğum, hekimim.
Ayrı zor bir şeydi vatan şirketi.
Mesleğim de tabii bu bir sürü yeri görme şansı veriyor.
Evet.
Mecbur hizmete Siirt'te başladım. Antalya'da da mesleğimin sonunda 42 yıl hekim olarak çalıştım. Bu süre içerisinde de işte gördüklerimi ama esas olarak insanı bir kısmını sergileyebildiklerim bunlar. Seçtim onlardan. Portreler vardı, onları koymadım buraya. Burası küçük alan.
Onları paylaşmak istedim. Yeni emekli oldum. Emeklilikten sonra o 42 yıllık yaşamımı, ya ilk odam, muayene odamdır orası benim.
Öyle mi?
Mesleğe başladığım ilk oda orası. Oradan bugüne geldim.
Çok güzel. Zaten paylaşmak lazım. Paylaşmadıktan sonra, sizde kaldıktan sonra bir anlamı yok bence. Paylaşarak çoğalır zaten.
Elbette paylaş, tabii ki tabii onları bir değer veren, onları gelen görenler sizlersiniz.
Evet.
Dolayısıyla onun için artık benden çıktı yani, o kendileri konuşuyorlar.
Tabii.
Ama ben de o anı yaşadığım için, o anı beni belleğimde tuttuğum için ben de mutluyum ondan dolayı.
Evet. Evet.
Tabii.
Duygulanıyorsunuz tabii, biz de bakıyoruz.
Tabii o an benim, şu an o anın kıymetli bence.
Duygulanıyorsunuz.
Yani şu an mesela çok kıymetli.
Tabii. Çünkü siz hepsini görerek fotoğraf çektiğiniz için daha duygulu, daha iyi yaşıyorsunuz şu anda.
Tabii tabii çok. O an benim için çok kıymetli.
Çok teşekkür ederim. Emeğinize, yüreğinize sağlık efendim.
Ben teşekkür ederim.